Müntesibi olduğumuz dergahın şeyhi, üstadı konumundaki bir kimsenin temsilci olarak atadığı mahalli veya il ilçe temsilcilerini aşağılamak, beğenmemek, görevlendiren şeyh, üstadı aşağılamak ve beğenmemek midir? Evet. Biz bir yere zakir tayin ettiysek herkes ona Kur'an sünnet dairesinde dergah adabı içerisinde tabi olur. O zakir ona derse ki git benim tarlama sür, gidip sürmez. Veyahut da ücretini alır. O zakir derse ki benim arabamı tamir et, eder, ücretini alır, ücretsiz yapmaz. Ücretsiz yaptırıyorsa o zakir de zakirliğini istismar ediyor. O da zakirliği istismar ediyorsa onun da hesabı görülür. Görülmez değil. Her hesap görülür. Görülür. Veyahut da zakir karnını doyutturuyorsa bir yerlerde hesabı görülür. Veyahut da çavuş veyahut da işte ders yaptıran kimse kendine ayrı bir böyle hizmet ettiriyorsa, hürmet ettiriyorsa hesabı görülür, görülmez değil. Allah bizi affetsin. Sufilik ince meslektir. İnce meslek. O ince mesleği tatlı tatlı yaşamak gerekir. Eğer bir kimse o sufilik yolunu istismar ediyorsa, o sufilik yolunu heva ve hevesine uyup, nefsine uyup bir şey yapıyorsa, Allah muhafaza eylesin. Onun hesabı görülür. Ben 35-36 yıldır dergah içerisindeyim. İnsanlar böyle görülmüyor zanneder, görülür onun hesabı. Allah rahmet eylesin. Şeyh Efendi'nin zamanında da öyleleri vardı. Ben diyordum seyredin siz. Ya, kimisi öyle diyordu. Ben işte bir şey yapsam beni maneviyat ne o ikaz eder. Bakın şimdi hiçbirisini maneviyat ikaz etmiyor. Her biri şeyhsiz kaldı. Bir üstada intisap etmediler, edemediler. Görmediler rüyalarında. Memlekette, dünya üzerinde veli mi bitti? Hadis de sabit. Her daim 40 tane mürşidi kamil var. Hadis de sabit. Sen birini göreydin de gideydin.
Birini görüp de gideydin sen. Abdullah Efendi vefat etti. Kendi sağlığında söyledi. Ben vefat ettikten sonra istihare yapın. Bir mürşid-i kamil, bir şeyhe intisap edin, bağlanın dedi. Ne bağlanmadın? Neden bir mürşid-i kamile bağlanmadınız? Yok mu memlekette? Yok dersen Allah'ın veli ismi şerifi ortadan mı kalktı haşa? Küfre düşmüş olursun. Var. Sen bulamadın. Neden? Körlük yaptın. Sebep? Sen Çorumlu Hacı Mustafa Efendi veya oraya kadar girmeyeyim. Sen Abdullah Efendi mürşidi kamilken o böyle üstatlık yaparken sen dosdoğru dervişlik yapmadın. O yüzden senin yolun kapandı. Hadi git intisap et. Dedikodu etme, intisap et. Bilgiçlik taslama, intisap et. Çok biliyorsun, hani nerede şeyhin kimsenin?